Herkese selam arkadaşlar. Bugün no, ya bura. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle bataklık oynuyoruz.
Evet. Bak.
Oyunun ismi Bataklık.
Gel lan. Gel. <laughs> Evet.
Hayır. Hayır.
Aa, gel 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 buraya gel. Gel lan. Gel lan. Öldüm. Oğlum gel lan.
Oyunun oyunun amacı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bat Sadece batmak, bu kadar.
Batmak. Ah.
Oyunun amacı bu.
Tutuyorum. Tut. Tutamıyorum.
Ben gidiyorum ya.
Biraz zıplayarak şey yapabiliyorsun.
Ben zıplama butonu gitti lan. Zıplama butonum gitti.
Tutamıyorum da ya.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben gidiyorum.
Al gittim ben.
Hakkınızı helal edin dedim işte.
Slime nasıl öldürürüz ya? Lan aa, aa.
Ne oldu oğlum?
Gel de seni slime'a batıracağım.
Nü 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 nü.
Tamam tamam şaka yaptım. Gel sen benim ol.
Kar.
Pardon. Hayır düşme. Düş.
Yardım et.
Al yardım edeyim.
Hangisi daha hızlı şey yapıyor acaba?
<laughs> Çirkin.
Oo, bu hızlıymış.
Ben niye düşmüyorum?
Sen uzunsun.
Gel sen.
Oyunun amacı bu arkadaşlar. Server mı açtın burası sen?
Evet beleşti. Beleş olduğu için. Gördün mü?
Sıvı slime mı?
<laughs> Sen de parkurunu kurtaracağız ama bir düzgün dur. De. He batıyoruz buradan. Bir şey olmaz ya. Yürü git bana ne. Değil mi?
Aynen.
Hmm. Ben zaten nedense bat batmıyorum diyecektim, batıyorum. Evet bak batmıyoruz zannettikten sonra. Vücudum ayrıldı. Sen de bir reset yap. Gel buraya.
Nü nü nü. Ben niye hızlı koşmuyorum?
<laughs> Lan. Oğlum ben sen, sen şeyken tutamıyorum seni.
Ne?
Hala tutamıyorum. Bir olduğun yerde tutsan sen beni tutmaya dene. Tutma.
Sıvı slime. Oo, bu çok hızlı şey yapıyormuş.
Gel lan. Abi sen sen havada kaldın abi.
Yo.
Evet bak. Abi seni kurtaracağım. Kurtaramıyorum.
Kurtaramıyorum.
Zorlarsak çıkarım ben.
Arkadaşlar oyunun amacı bu bence. Bence oyun çok eğlenceli değil de böyle çerezlik oyun işte. Sıkıldıysanız bir iki dakika falan.
Rahatlamak için bak bak.
Evet. Bir iki dakika falan girerseniz eğer sıkıldıysanız
Oğlum ben seni tutamıyorum.
girersiniz işte. Eğer çok sevdiyseniz oyunu bir, bir saat iki saat falan oynayabilirsiniz.
Aa tuttum. <laughs> Adam ne oldu?
Neyse ben karışmıyorum.
Keyif yapıyor, şuna bak.
Neyse ben size karışmıyorum. İşte ne zaman ne kadar saat oynayacağınızı ne kadar...
Ben neden batmıyorum?
Ya bir sus. Ne kadar oynayacağınızı ben karışmıyorum. Neyse. Çerezlik oyun arkadaşlar. Böyle batıyor sadece o kadar. Oyunun amacı bu.
Bir dakika, bir dakika.
Bence siz çok sık... Bence neyse.
Bir dakika, oradaki yazan şeyi gösterme.
Arkadaş. Bok. Lan.
Göstermedim demedim ben. Ya bir dur olduğu yerde.
Sen bırakmıyorsun ki bir durayım.
Ara, arada bir çıkayım da şu üstte. Ya çocuk.
Ya bıraksana beni.
U- uçuyorduk az önce.
Ya bıraksana.
Hayır.
<laughs> Ya.
Sona kadar götüreceğim seni.
Sonda bitiriş yaparız o zaman.
Burada mı?
Sonda sonda.
He, sonunda buraya gelip bitireceğiz yani. Abi bitirdik. E. Dur. Zor abi. Al bitti bu da. Sokayım mı seni buraya?
Lan.
Allah. La.
Bıraksana bir beni.
Işınlanıyor çok. Sokup da bırakayım mı?
Bırak.
Bıraktım.
Oha.
Dünyadan aşağı düştüm değil mi?
Evet arkadaşlar bir videoda bu kadardı.
Hayır. Wow. Bu kadar kısa mı olur la video?
Ne yapayım, oyunun amacı tek bu. Batmak. Değil mi arkadaşlar? Yani? Oyunun tek amacı bu.
Bekle.
Sıkılacağınızı düşünüp şey yaptım ben de. Ne bitireceğim videoyu.
Gel buraya. Gel buraya. Gel gel.
Nasıl geleceğim oğlum?
O bin or
Ya buraya geçer.
O bin orada bitir. Çocuk ben senin.
Ya bir çekil. Evet arkadaşlar video bu kadardı.
Ya bak.
Çünkü çünkü oyunun tek amacı bu zaten.
Yallah.
<laughs> Oyunun tek amacı bu arkadaşlar. Batmak yani. Nasıl eğlenceli olabilir ki? Ben de bu videoyu kısa yaptım çünkü bu videodan hiç keyif almazsınız. Ben olsam almam mesela. Bu ne?
Abi kurtarın abi, ölüyoruz abi. <laughs> La.
Islak.
Ben batmıyorum bilmiyorum hiç.
Evet görüşürüz arkadaşlar.
Hayır. Çocuğum.